Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda tarihin en ölümcül ve en ünlü kılıçlarını araştırdık. Japon General Yamashita Tomoyuki'nin kılıcıyla başlıyoruz. Tomoyuki, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın en başarılı generallerinden biriydi. Singapur ve Malezya'yı kendi ordusundan üç kat daha güçlü olan İngilizlerden temizledi. Ancak Japonya savaşta yenik düştüğü için teslim olunca ünlü general idam edildi. Kılıç şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir askeri müzede sergileniyor. Buysa İskoçyalıların ulusal kahramanı William Wallace'ın kılıcı. Hatırlayacağınız üzere hayatı Cesur Yürek adındaki ünlü filme de konu olmuştu. Ülkesini İngilizlerin hakimiyetinden kurtarmak isteyen Wallace yıllar süren savaşını bu kılıçla verdi. Kılıç yüz otuz iki santimetre uzunluğunda ve iki buçuk kilo ağırlığında. Şu an İskoçya'daki bir müzede sergileniyor. Sırada gelmiş geçmiş en ünlü kılıçlardan biri olan Zülfikar var. Hazreti Muhammed'in damadı ve dördüncü halife olan Hazreti Ali'ye ait kılıcın en karakteristik özelliği çift uçlu olması. Bu hem rakibe karşı psikolojik üstünlük hem de savunmada avantaj sağlıyordu. Her zaman en ön safta çarpışan Hazreti Ali kılıcını pek çok savaşta kullandı. Zülfikar'ın Hazreti Ali'ye Hazreti Muhammed tarafından hediye edildiği söyleniyor. Kılıcın günümüze ulaşıp ulaşmadığı, ulaştıysa da nerede olduğu maalesef bilinmiyor. İşte bu da tarihin en bilinen kılıçlarından biri olan Honjo Masamune. Aslında bu bir katana. Japon İmparatorluk Hanedanı'nın sembolü sayılıyordu. En büyük kılıç ustası kabul edilen Masamune tarafından on dördüncü yüzyılın başlarında dövülmüştü. Roma Germen İmparatorluğu'nun kurucusu olan Şarlman'ın kılıcıyla devam ediyoruz. sekizinci yüzyılda yapılan kılıç pek çok savaş ve zafer gördü. Şarlman öldüğünde kılıcıyla gömülmeyi vasiyet etti. Ancak mezar sonraki yüzyıllarda yağmalandığı için kılıç yer değiştirdi. Şu an Fransa'daki Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Bu gördüğünüz Kore'de bulunan antik çağlara ait bir tören kılıcı. Kurban ritüellerinde kullanıldığı düşünülüyor. Ana gövdesine bağlı yedi ayrı keskin ucu var. Bu ilginç kılıcın dördüncü yüzyılda hüküm süren Jin Hanedanı'na ait olduğu tahmin ediliyor. Buysa İspanyol komutan El Cid'in kılıcı olan Tizona. Döneminin sevilen liderlerinden olan El Cid kılıcıyla pek çok şehri fethetti. Sırada bir diğer önemli Japon kılıcı olan Kusanagi var. En önemli özelliği klasik Japon kılıcı olan katana gibi tek değil, her iki tarafının da keskin olması. Bu da antik Mısır'da kullanılan en önemli silahlardan biri olan kopeş. Orak ve kılıcın karışımı olan savaş aleti son derece ilginç bir tasarıma sahip. Videomuzdaki en ölümcül kılıçlardan biri ise yatağan. Tek kenarı keskin olan Türk kılıcının ucu geniş, sırtı ise dış bükeydi. Bu dizayn ağırlık merkezini kılıcın ucuna yaklaştırdığı için daha güçlü bir vuruş imkanı veriyordu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde ana silahlardan biriydi. Yatağan özellikle süvari birlikleri tarafından kullanılıyordu. Doğru açıyla vurulduğunda en kalın zırhları bile parçalama özelliğine sahipti. Urumi adı verilen tuhaf bir kılıç türüyle devam ediyoruz. Bir kabzaya bağlı birden fazla uçtan veya tek bir uzun levhadan oluşuyordu. Adeta bir kırbaç gibi kullanılıyordu. İyi bir şekilde kullanması çok zordu ama gerçek anlamda ölümcül bir silahtı. Son sırada Çinlilerin orta çağda yaygın bir şekilde kullandıkları kancalı kılıç var. Uzun ve keskin ucunda ayrıca kancası vardı. Kanca rakibin silahını etkisiz hale getirmeye yarıyordu. İki ucu da sivri ve her yeri jilet gibi olan kılıç çok etkili bir silahtı.
Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalımızda arkadaşlarımız Türk YouTuber'ların taklidini yaptı. Tıklayın bakalım ne kadar becerebilmişler. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.